Merhaba arkadaşlar. Ela'yla oyun yapacağız dubalarla. Şimdi başlayalım.
Ahmet gel onu buraya koy.
Okey. Şimdi başlayalım.
Sağını ve solunu biliyorsun. Hadi başlayalım. Ahmet bir adım ileri. Şimdi biraz sola. İlerle. Şimdi sağa doğru git. Şimdi şimdi biraz sağa doğru ilerle. Şimdi sola dön. Ve dümdüz ilerle. Dümdüz ilerle. Çok yaklaştın. Dümdüz ilerle. İlerle, ilerle ve kazandın.
Öyle. Kazandım. <laughs> Ben şimdi senin güçlerini patlatacağım. Tamam oldu. Hadi şimdi başlayalım.
Hadi Ahmet başlamıyor muyuz?
Başlıyoruz. Saklayacağım. Eda dubalarını yerleştirdim. Sakın çarpma.
Ahmet dubalara çarptırma beni. Ben çok korkuyorum.
Birazcık ileri git.
Yeter mi?
Yeterli biraz daha.
Çok korkuyorum Ahmet.
Birazcık sağ. Eda dur dur dubaları çarpacaksın.
Tamam Ahmet durdum. Şimdi nereye gideyim?
Hafif sola. Hafif sola sola sola. Birazcık ileri.
Ahmet yeter mi? Çok korkuyorum.
Hı, yeter. Birazcık ileri git. Birazcık sağa sola. Tamam yeter. Birazcık um, sola.
Tamam durdum.
Birazcık sağ. İleri hafif ileri dümdüz ileri.
Ne kadar harikayım. Hiçbir dubaya çarpmadım.
Eda için duvarı çarpmayasın. Harikasın.
Aa, koltuğa gelmişim. Sanırım bitti. Kazandım.
Evet kazandım.
Dubalar nerede? Seni gidi yaramaz çocuk. Çabuk gel buraya. Gel çabuk buraya.
Görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın.